Selamlar. Hunter x Hunter videolarına gelen ilgi sonucu yeni bir video yapma kararı verdim. Zaten geçenlerde yaptığım bir ankette bayağı bir Hunter x Hunter oyu gelmiş. Bugün seriyi takip edenlerin aklının bir köşesinde hep merak konusu olarak kalan o savaştan bahsedeceğim. Evet, Hisoka vs. İllumi. Videoya bu iki kötü karakterin güçlerini anlatmakla başlıyor olacağım. Yani yeteneklerini anlamış olacaksınız ki kendi içinizde yorum yapabilin. Devamında kendi fikirlerimle kazananı seçeceğim. Bu ikilinin en güçlü formunu bilmediğimizden ve hiç de savaşmadıklarından olası bir dövüşte kimin kazanacağı zaten meçhul. Bu yüzden video şahsi yorumumu içeriyor. Fikirlerinizi yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Videoya geçelim. İllumi, Zoldyck ailesinin bir üyesi olarak suikastın temellerini öğrenerek büyümüştür. Aldığı eğitimler sayesinde zehre karşı direnç, ustaca silah kullanımı, elektrik dayanıklılığı ve gizlilik gibi nadir ama etkili yetenekler kazanmıştır. Nen tipi idarecidir ve manipülasyon üzerinedir. Gücü basit tabiriyle iğne manipülasyonudur. İğnelerini ekrandaki özellikleriyle harmanlayarak uzun süre savaşabilir. Animede iğneleriyle ilgili 5 temel gücünü gördük. Bunlar vücut değişikliği, ceset kontrolü, hipnotik büyü, iğne ustalığı ve iğne adamlarıdır. Vücut değişikliği. İllumi yuvarlak başlı iğnelerini kendine saplayarak vücudunun şeklini ve ten rengini değiştirir. Bu durum iğneler çıkıncaya kadar böyledir. Ayrıca dönüşüm oldukça acı vericidir. Animede onu ilk defa bu tekniği kullanırken görmüştük ve bize farklı bir olarak gelmişti. Aslında iğne kullanmadan da görünümünü değiştirebiliyor ama bu halini sadece 5 saat kadar koruyabilmektedir. Hisoka'nın şekline girerek örümcek takımını kandırdığı sahne buna örnektir. Hipnotik büyü. Hedefin beynine yerleştirdiği iğne ile kişiyi manipüle ederek şartlandırır. Rakibini aurasıyla adeta ezer ve ona korku duygusu yaşatır. İllumi kardeşi Killua'yı bu şekilde manipüle etmiştir ve bu manipülasyondan çıkmak kolay olmamıştır. Bu teknik potansiyeli zayıf hedefleri tam anlamıyla ele geçirebilmektedir. Illumi'den güçlü kişileri de etkiler ama yönetemez. Sadece bazı duygularını bastırarak üstünlük sağlamaya amaçlar. Şimdi şöyle düşünün, İllumi kendisinden güçlü bir Nen kullanıcısına bu saldırıyı gerçekleştirdiğinde onu kontrol edemez. Lakin korku, hüzün ve öfke gibi duygularını sertleştirerek, arttırarak savaşla kendi lehine çevirebilir. Ceset kontrolü. İllumi ölü bedenlerin kafasına iğneler yerleştirir, böylece bedeni kontrol eder. Aslında çok basittir. Ölü beden konuşabilir, savaşabilir, hatta araba bile kullanabilir. Kendi iradeleri doğal olarak yoktur. Yani İllumi ne isterse, ne düşünürse onu yaparlar. Bedenlerin kontrol edildiği anlaşılsa da bazıları yaşıyormuş gibi taklit yaparak insanları kandırabilirler. Tabi bu Illumi'nin aurasıyla ilişkilidir ve oldukça nen harcar.
İğne adamları. Illumi bir iğneye büyük miktarda aura gönderir ve iğneyi kişinin kafasına batırır. Birey bilincini ve duyarlılığını kaybeder ve ölecek olsa bile emirleri yerine getirir. Bu teknikle kendine ordu yaratabilir. Ölü beden kontrolünden daha az nen harcamaktadır. Bu ordu onun aurası ile yönetildiğinden korkunç bir etki de yaratabilmektedir. İğne uzmanlığı. İğnelerini nişancı edasıyla fırlatabilir ya da bir samuray edasıyla rakibini kesebilir. Bu iğnelerden 2-3 tanesini yiyen bir rakip ağır yara alır, hatta ölebilir. Kısacası büyü kullanmadan sadece aurasıyla oluşturduğu iğneleri kullanması bile savaşı kazanması için birçok konumda yeterlidir. Fark etmişsinizdir ki bu teknikler hedefi etki altına almaya amaçlar. Zaten Illumi'nin olayı da budur. Hedefi manipüle etmek ve savaşı başlamadan bitirmek. İdareci Nen tipini tam anlamıyla gerçekleştirmektedir. Illumi'nin güçleri bu kadardı. Detaylı incelenebilir fakat bu kadarını bilmeniz bile fazlasıyla yeterlidir. Hisoka kan dökmek için çılgınlaşabilen ve kendinden güçlülerle dövüşmeye amaçlayan bencil ve soğukkanlı biridir. Animede de Chrollo ile vs atmak istediğini biliyoruz. Manipüle yeteneği Illumi kadar olmasa da gelişmiştir ve kolay kolay savaşmaktan korkmaz. Gücü Illumi'den daha basittir. Nen tipi dönüştürücüdür. Bungee Gum isimli tekniği kullanır. Aurasını sakız benzeri bir yapı haline getirir. Bu yeteneğiyle rakiplerle arasındaki mesafeyi yönetebilir, hızlıca yer değiştirebilir, kaçabilir ve hedefi yakalayabilir. Sakıza istediği gibi kütle ekleyebilir ve boyutunu değiştirebilir. Ayrıca sakız eğilip bükülse bile kesilmesi oldukça zordur. Bu sebeple tekniğini hızı ve refleksleriyle birleştirince ölümcül bir tehdit haline gelir. Onu özel kılan bir çeşit doku tekniği de var. Buna doku manipülasyonu desek daha doğru olur. Hisoka aurasını kullanarak pürüzsüz kağıt benzeri bir yapı oluşturur. Bu yapı ile yaralarını gizleyebilir, geciktirebilir, dövme oluşturabilir ve ten rengini de değiştirmiş olabilir. Yani dokuyu manipüle ederek istediği şekilde yönetebilir. İşlevsiz gelebilir size ama oldukça önemli ve özel bir tekniktir. Bu tarz teknikler dışında Hisoka savaşı renklendirmek ve hızlandırmak için kartlarını kullanabilir. Illumi için iğne savurmak neyse Hisoka için kart fırlatmak da az çok aynı şeydir. Lakin şunu unutmayın, kartlar Hisoka'nın aurasıyla oluşmamıştır. Her ne kadar kartlara aurasını bile eklese Illumi'nin iğneleri kendi aurasından olduğundan iğneler daha etkilidir. Bunu bilin istedim. İki karakterden yeterli düzeyde bahsettiğimize göre videonun asıl olayından bahsedebiliriz. Bu iki herif ölümüne savaşsa kim alır?
İkisi de Nen yeteneklerini ustaca kullansa da maksimum güçlerine henüz tanık olmadık. Potansiyel olarak baktığımızda ben Illumi'nin daha da güçleneceğini düşünüyorum. Çünkü onun tekniği hedefe işlediğinde saldırma olasılıkları artıyor. Ayrıca Zoldyck ailesine bir mensuptur ve bu ailenin soyadını almak bile potansiyelini onaylar niteliktedir. Lakin şimdilik Nen kullanma konusunda Hisoka Illumi'den bariz şekilde üstündür. Temel özelliklere baktığımızda Hisoka daha güçlü ve dayanıklıdır. Fiziksel güç olarak örümcek takımında üçüncüdür. Illumi'ye sağlam bir yumruk atabildiği bir senaryoda hedefini sekteye uğratabilir. Illumi daha hızlıdır ve onu eşsiz kılan önemli bir özelliktir. Savaş zekalarında ise az bir farkla bence Hisoka daha önde. Illumi suikast temelli stratejiler geliştirse de Hisoka'yı dizginleyemez ve Hisoka'nın planı onu geride bırakır. Nen yeteneklerini düşünerek derinlemesine incelediğimizde iki senaryomuz var. Illumi'nin manipüle etmesi ya da edememesi. Eğer iğneyi konumlandırıp manipüle etmeyi başarırsa Illumi üstün olacaktır. Bilinci tam yerinde olmayan Hisoka sayısız darbenin ardından yenilecektir. Fakat manipüle edemezse Illumi'nin yapabileceği çok bir şey yok. Şöyle düşünün ki Hisoka elastik ve kesilmesi oldukça zor Bungee Gum ile vücudunu sararsa Illumi'nin iğneleri onu delemez. Bence Illumi'nin aurası bu tarz bir bariyeri delmeye yetmez. Eğip bükmesi mümkün olsa da Hisoka iğneleri savuşturduğu bir anda sakız ile Illumi'yi yakalarsa onu basitçe yener. Illumi sakıza karşı koymakta çok zorlanacaktır. Zaten kendini savunabileceği hiçbir tekniği yok. Tek iyi yönü hızlı olması, artık ne kadar kaçarsa. Diyelim ki Illumi iğneleri bir şekilde Hisoka'nın kafasına sapladı. Yani ilk senaryo gerçekleşmeye başladı. Hipnotik büyüsünü kullanmaya çalışsa da Hisoka'yı manipüle etmesi kolay olmaz. Evet, bazı duygularını etkileyip etkinliğini azaltabilir. Ben Illumi'nin güçlerini anlatırken bundan bahsetmiştim. Fakat bence Hisoka Illumi'nin hipnoz aurasına yenilmez çünkü Nen yeteneğinde daha ustadır. İkisi de birbirleri hakkında bilgiye sahip ve Hisoka kafasının hedef olacağını bildiğinden illaki önlem alacaktır. Doku manipülasyonu ile sert bir deri oluşturabilir veya iğneyi yediği an derisini şekillendirebilir. Hisoka animede bir sahnede Illumi'ye 100 üzerinden 95 puan verirken kendine 100 puan vermiştir. Illumi'nin iğne adamları veya ceset kontrolü bir işe yarayabilir mi? Manga spoiler. Mangada Chrollo ve Hisoka savaşırken Chrollo etraftaki onlarca insanı kontrol ederek Hisoka'ya yönlendirir. İnsanlar oldukça fazladır ve Chrollo onları patlatarak saldırının etki alanını genişletir.
Hisoka çok zorlansa da belli bir zaman dayanabilmiştir. Sonucunda ölür ama sakızı ve doku manipülasyonu tekniğiyle kalbini ve vücudunu tekrar canlandırmıştır. Bu savaş oldukça detaylı ve önemli. Mangayı okuyarak ya da araştırarak inceleyebilirsiniz. Neyse, Illumi de Chrollo'nun Hisoka ile savaştığı gibi insanların çok olduğu bir yerde Hisoka ile savaşırsa iğne adamlarını kullanmayı deneyebilir veya önceden bir ordu oluşturabilir. Fakat Chrollo'nun kullandığı insanların yarısını bile kontrol edemez. Aurası buna izin vermez. Zaten etse bile patlatamaz. Çoğu kişiyi iğneleriyle kontrol etmesi dahilinde aurasını da tüketeceğinden hızı da azalmaya başlar ve zayıflar. Doğal olarak açık hedef haline gelir. Kısacası Illumi'nin bu tekniği kullanması çok da etkili olmaz. Aksi takdirde Hisoka onu basitçe yakalar. Bu arada Hisoka yeniden canlanmasının ardından birkaç saniye sonra yeteneklerinin geliştiğini bize gösteriyor. Yani eğer sadece animeyi izlediyseniz haberiniz olsun, Hisoka mangada daha da güçlü. Peki mangada Illumi'ye ne oluyor? Aslında hiçbir şey. İlerleyen zamanlarda elbette gelişebilir. Ama şimdilik Hisoka bana göre birçok yönden Illumi'den daha güçlüdür ve savaşı kazanır. Toparlayacak olursak Illumi çok tehlikeli ve hızlı da olsa bence Hisoka birçok senaryoda galip gelecektir. Illumi'nin iğne manipülasyonunu Hisoka yerse, yani Illumi bunu ona karşı kullanabilirse Hisoka'ya tek de atabilir. O yüzden Illumi'nin kazandığı senaryolar da var. Togashi bir info vermeden ya da mangada karakterlere dahil bir savaş görmeden, derinlemesine bir gönderme okumadan kesin konuşmak doğru olmaz. Diyeceklerim buraya kadardı dostlarım. Tartışmak ya da değinmediğim yerleri konuşmak isterseniz Insta'dan ya da yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki Hunter x Hunter videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.